Herkese merhabalar. Ramazan bayramı geldi ve birçoğumuz uzun yola çıkacağız. Memleketimize gideceğiz. İnşallah da sağ salim tekrar geriye döneceğiz. Kaldığımız yerden hayatımıza devam edeceğiz. Bu noktada dikkat etmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi uzun yola çıktığımızda dikkat edeceğimiz kurallar olmalı. Bununla ilgili ben daha öncesinde yaklaşık bir beş yıl önce bir video çekmiştim. Şimdi tekrar küçük bir hatırlatma şeklinde bütün takipçilerime, bizleri takip eden insanlara tavsiye niteliğinde video hazırlamayı kendi adıma uygun gördüm. Hepimizin çok iyi bildiği fakat gözümüzden kaçan, dikkatimizden kaçan bir takım temel kurallar var. Öncelikle e, otomobil kullanmak sadece gaz, fren, şanzıman ayarlamak, direksiyon tutmak değil. Bu araba kendi kendine gitmiyor. Her an olası tehlikeleri, olası kaza ihtimallerini, varyasyonları düşünüp ona göre temkinli hareket etmek gerektiren bir mekanizmanın içerisindeyiz. Ve kullanmış olduğumuz bu araç içerisinde bulunan tüm yolcular ve çevremizdeki trafikteki diğer araç sahipleri, yayalar karşı ciddi bir mesuliyetimiz var. Herkes bu sorumluluğun farkında olursa zaten kazalarda ciddi bir düşüş olur. Kazaların temel sebebi ne? İhmal, kurallara uymamak. İşte bu ihmali azaltmak için bir takım temel e, faydalı bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Kural bir. İlk dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi e, bayramın bir önceki akşamı çok geç saatte yatıyoruz. Normal koşullarda sabah işe kalkacağımız için belli bir saatte yatarken ya nasıl olsa yarın tatil deyip o akşam çok oyalanabiliyoruz. Valiz hazırlıyoruz, bir takım şeylerle uğraşabiliyoruz evimizde. Dolayısıyla geç yatıyoruz. Fakat ertesi gün belki de yola çıkacağımız için işe gittiğimiz saatten daha erken kalkacağımız için uykusuz olma durumumuz var. Uykusuz olmak bir dikkat dağınıklığı, hele iki üç saat araç kullandıktan sonra tek şoförseniz ciddi bir e, dikkat dağınıklığına sebep olur. İki, agresif sinire sebep olur. Daha sinirli hareket etmek durumunda kalırsınız. Dolayısıyla uyku olayını ciddi şekilde dikkat etmemiz lazım. Yatacağımız saati hesaplayarak en az altı yedi saat, en az altı yedi saat net uyuyacak şekilde geceden bir gece öncesinde yatmamız gerekiyor. Uykusuz kalmayalım. Bu birinci konu. İkinci konu, aracın bütün temel aksamlarının e, kontrolünün önceden yapılmış olması gerekir. Yani yakıtı önceden almış olmamız gerekir. E, lastiklerin havasını önceden kontrol etmemiz gerekir. Bazıları bu tip durumların yolda yapıldığına ben denk geliyorum. Yolda yapmanın ne sakıncası var? Hiçbir sakıncası yok belki ama şu var. Gideceğiniz yere daha geç varmanıza neden olacağı için ve orada sizi bir kahvaltıya, bir sofraya, akşam yemeğine bekliyorlarsa hadi nerede kaldınız telefonu duyduğunuzda ya işte basarak geldik, işte son yüz kilometre kala işte Denizli'den sonrasını iki yüzün altına inmedim gibi bir takım e, maceraya kalkışmak olarak adlandırıyorum bunu. E, maceraya kalkışarak gidiyoruz. İşte buna sebebiyet vermemek için bizim yolda zamanımızı alacak, engel olacak durumların e, önlemek adına işte aracın lastiklerinin bir gün öncesinden havasının kontrol edilmesi, aracın e, yakıtının bir gün öncesine alınması, aracın yağının, suyunun bir gün önceden kontrol edilmesi. Sabah sadece tek yapmamız gereken şey marşa basmak. Yani aracın herhangi bir bakımını, kontrolünü e, yola bırakmayalım. İkinci konu bu. Üçüncü konu, Ev halkıyla hareket ediyorsak şoförün dikkatini kesinlikle dağılmaması gerekiyor. Ee, kazalara dikkat edin. Bayramdaki kazalara dikkat edin. Çok fazla kaza olduğunu ciddi bir istatistik var. Ben bunları inceledim. Baktınız hep şöyle bir haber, haberde şuraya hep bir yazın. Aynı aileden beş kişi can verdi. Yani arabada hiçbir zaman için işte bir kişi öldü, iki kişi öldü, vefat etti değil. Aynı aileden şu kadar şu kadar kişi derler. Bunun sebebi arabanın kalabalık olması. Yani araba kalabalık olduğu zaman orada konuşulurken, diyalog kurarken e, buna eş de veya işte şoför de dahil oluyor bir şekilde. Ee, önden bir şey isteniyor, torpidodan bir şey isteniyor, çocuk arkadan dikkat dağıtıyor, işte ne bileyim vitese elini çocuk atıyor, öne geçmeye çalışıyor, ağlıyor, ister istemez arkaya e, aracı kullanan kişi dönüyor, bu genelde baba olur, dönüyor ve bu da çok ciddi bir dikkat dağıtmasına sebep oluyor. Yani kullanıcının aşırı şekilde dikkatinin dağılmasına neden oluyor. Lütfen burada annelere veya aracı kullanmayan e, e, ikinci ebeveyne sesleniyorum ben. Bazı anneler de şoförlük yapabilirler. Babayla dönüşümlü kullanabilirler. Bu durumda da anne eğer direksiyona geçtiyse lütfen baba eksik de yapsa bir şey yanlış da yapsa çocuğun maması veya bezi konusunda e, aracı kullandığınızı unutmayın. Sakın arkanıza dönmeyin ve yolunuza bakın. Bu konuda da uzun yola çıkan e, şoför anneleri uyarmış olalım veya şoför kadınları uyarmış olalım. Aynı şekilde. Telefonunuz dikkat dağıtmayacak şekilde ve kolay ulaşılabilir bir noktada olması lazım. Çaldığı anda telefonunuza tek bir göz hareketi, çok ufak, yani beş saniyede bakabileceğiniz bir yerde olması lazım. Cebimden çıkartayım, işte montumun cebinden alayım, cep, telefon neredeydi, torpidoyu mu koymuşum gibi eğilmek, kalkmakla ciddi dikkat dağıtan unsurlardan bir tanesi. Mümkünse zaten telefonunuza yanınızda olan birey baksın, siz telefonunuza bakmayın. Ama bakmak durumunda kalacaksanız telefonunuz çok kolay bir noktada olsun. Hemen ulaşıla-, ulaşılmasını sağlayın ki e, dikkatiniz dağılmasın. Ve Bluetooth'unuz varsa mutlaka bağlayın. Bluetooth varsa mutlaka bağlayın telefonunuzu. E, en azından Bluetooth üzerinden konuşun. Yolda yine e, dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi şu. Herkes uzun yol şoförü olamaz. Herkes her zaman uzun yola çıkmıyor. Dolayısıyla ilk defa uzun yola çıkanlar olacaktır. E, aracını yeni olanlar, aracını tanımayanlar olacaktır. Ee, sizden çok daha yavaş gidenler, o yolun hakkını vermeyen, yani yüzde yüz kilometre hızla gidilmesi gereken de elli ile altmışta gidenler olacaktır. Veya önünüze traktör veya kamyon veya tır çıkacaktır. Lütfen bu araçlara karşı çok dikkatli olun ve toleranslı olun. Siz bu araçların üzerine gittikçe e, hem kendi riskinizi hem sinir katsayınızı arttırıyorsunuz. Hem baskıyı arttırıyorsunuz. Karşı tarafın bazen umurunda olmayabiliyor baskı. Siz kendi kendinizi sıkıyorsunuz. İşte korkutayım, sıkıştırayım, edeyim derken yanlış hareketler yapabiliyorsunuz. Veya karşı tarafı gerçekten korkuttuğunuzu düşünelim, baskı kurduğunuzu düşünelim. Bir başkasının da hatalı bir hareket yapması neden olabiliyorsunuz. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Ee, sizi uyarmak istediğim noktalardan bir tanesi bu. Tır, kamyon gördüğünüz zaman sollamak için hazırlığınızı yapın ve dikkatli olun. Önceden onların solunda olduğunuza dair kendiniz uyarın. Sola geçmemelerini sağladıktan sonra, sizi görmeni sağladıktan sonra sollamaya devam edin.
E, tırların yanından geçerken, tırlara yaklaşırken çok dikkatli olun. Tır, kamyon, hafriyat araçlarının özellikle lastiklerinden çok büyük çakıl taşları, benzer taşlar fırlayabiliyor. Bunlar da genellikle camınıza isabet edebiliyor. E, camın çatlamasına sebep olabiliyor. Bu tarz durumları e, çok yaşamamak adına tırların, kamyonların peşine takılmayın.